İyi günler muhteremler. Burası Erciyes'in kucağı, Erciyes'in eteği, Hacılar Bağımızdan bir görünüm. Buraya gelirken bir e, bordo renkte Şahin'in üzerinde Game Over yazıyordu. O anda bir şeyler düşündüm. <clears throat> Oyun asla bitmez. Değişen sadece oyun per, oyunun perdeleri. Bir oyun biter, diğer perdeye geçilir. Bir oyun biter, diğer perdeye geçilir. Ama oyun ancak son nefeste biter. O zaman da oyunun düğüm noktasıdır. Nasıl bitti? Ne şekilde bitti? Bu arada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Hani derler ya, oyun kuralına göre oynanır diye. Eğer oyunda kuralları siz koymazsanız oyuncak olursunuz. Bu o kadar basit. Diğerleri sadece kendi istedikleri gibi yönlendirmek ister oyunu. Ama kuralları siz koyarsanız oyun sizin istediğiniz gibi oynanır ve sonuçta sizin lehinize olur. Bu da hayattan, sırlardan bir parça. Evet, birilerinin tavsiyeleri alınır, fikirleri sorulur. Ama onlar kendilerince düşünür ve tavsiye eder. Hayatı yaşayan sizsiniz. Bu yüzden siz kendi mutlu olmak istiyorsanız ve mutluluğun anahtarı çevrenizdekileri mutlu etmek istiyorsanız, satranç gibi kendi oyununuzu kendiniz kuracaksınız. Eğer satrançta sizin oyununuzu karşı taraf koordine ederse, o zaman sizin oyununuz karşı tarafın isteği noktasında sonuçlanır. Bu oyunun sonunda hesabı biz vereceğiz. Suallere biz cevap vereceğiz. Cezasını yahut mükafatını biz alacağız. O yüzden eğer oyunun sonunda düğüm noktasında karlı çıkmak istiyorsak, başarılı olmak istiyorsak, o zaman kuralları biz koyacağız. Ama bu kuralları koyarken neye dikkat edeceğiz? Kullanım kılavuzumuza göre. Eğer kullanım kılavuzuna aykırı, ters, uymayan kurallar koyarsak, o zaman makine hata verir.
Bir makinayı verimli çalıştıran onun yazılımıdır, bakımıdır. Yazılımda bir nokta veya bir komut hatalı yazılırsa, şartlara göre bu yazılım güncellenmezse makine doğru çalışmaz. Bir makine bu şekilde itinayla kullanıp hazırlanmalıysa, eşref-i mahlukat olan insanoğlunda mutlaka kullanım kılavuzuna uymalı. Ama kullanım kılavuzunu da doğru okumalı, doğru anlamalı. Her şeyden önce kullanım kılavuzunu doğru okumuş, doğru anlamış ve bize doğru anlatmış kişilerden ders almalıyız. Onları dinlememiz lazım. Ancak bu şekilde olur. Bu da aklı selim kişilerce olur. Akıl çok. Herkesin bir aklı var, fikri var, zekası var, stratejisi var, siyaseti var, politikası var. Ama aklı selim kullanım kılavuzuna uygun olandır. Aklı selim olması için de evvela benliğimizi, kişiliğimizi, karakterimizi olgunlaştırmak gerekir. Karakteri ancak oturmuş olmasını istiyorsak, bunun için de bol öğrenmeli. Sadece programı öğrenmek yetmez. Makinenin operatörlüğünü öğrenmek yetmez. Profesyonel olmak gerekir. Profesyoneller yaptığı işin detaylarını en iyi şekilde bilenlerdir. Profesyonel olabilmek için hani derler ya, sanat detaylardadır diye. Bazıları da tersini söylüyor ya, derine dalma. Öylece yaşa git. Ama hiç siz daha önce de vermiştim bu örneği. Denizin, deryanın üzerinde inciler, mercanlar gördünüz mü? Diptedir. Vurgun yemeden usulüne uygun şekilde dibe dalacaksınız. İnciyi, mercanı toplayacaksınız. Onu işleyeceksiniz. Ancak bu şekilde güzelliklere ulaşabiliriz. Emek lazım. Zahmet lazım.
Bazen ter lazım, bazen yorulmak lazım. Emek ne kadar güzelse mükafat da o kadar güzel olur. Bu yüzden hayatı bir sanatkar edasıyla yaşamak lazım. Ancak bu şekilde mutlu olabiliriz. Sadece almak değil. Ne diyor birileri? Beden almakla, gönül vermekle mutmain olur, mutlu olur. Nasıl mutlu olurum değil, nasıl mutlu ederim diye düşünmek lazım. O şekilde hareket etmek lazım. Sadece biz mutlu olduğumuz zaman insan nasıl ki sosyal bir varlık, toplum içinde yaşıyoruz. Toplum mutlu olmazsa biz nasıl mutlu olacağız?
Tavuk almak istiyorum.
Bir dairenin kaloriferinin bir odasını yakalım, diğer odaları kapatalım. Toplam ısı değeri olmadan o daire sağlıklı bir şekilde ısınır mı? Verimli olur mu? Olmaz. Demek ki toplum mutlu olacak. Toplumla beraber ancak o zaman biz de mutlu olabiliriz. O yüzden
İstiyorum.
eğer birilerinin mutlu olmasını istiyorsak sevmek lazım. Sevginin içine menfaat girmemeli. Allah için sevmeli. Sevmek nedir? Nasıl sevilir? Neleri barındırılır, barındırır? İyi bilmeli, iyi öğrenmeli. Sevmek, nefsimin, nefsimizin heva ve heveslerine, arzularına uymak, onları tatmin etmek değildir. Sevmek, karşılık beklemez. Karşılıklı sevilmez. Karşılık bekle-, beklediğin zaman o ticarettir. Bir şey verirsin, bir şey alırsın. Bu ticarettir, sevgi değildir, kusura bakmayın. Kainat sevgi için yaratılmadı mı? Bir aşk için yaratılmadı mı? Seveceksek Allah için sevmeli. Esmaül Hüsna'daki değerleri öğrenip, onları hayatımızda tatbik edip, o şekilde sevmeli.
Peygamber Efendimiz böyle emrediyor. Esmaül Hüsna'yı okuyun, öğrenin, idrak edin, hayatınıza tatbik edin. O zaman mutluluk da cennet de garanti diyor. Kullanım kılavuzunda her şey yazıyor. Hayatımızın her anı yazıyor. Ama maalesef biz kullanım kılavuzuna uymak yerine kullanım kılavuzunu kendimize uydurmaya çalışıyoruz. Bu konuda ne diyor birileri? İnandığın gibi yaşamazsan, yaşadığın gibi inanırsın. E, tabii. Neye ne şekilde inanıyorsan, sonucu da ancak o şekilde olacaktır. Bugünlük bu kadar. Daha sonra yine görüşürüz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluk diliyorum. Selamünaleyküm canlar.